Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün dinozor yarışındayız arkadaşlar. Evet, dinozor yarışı oynuyoruz Roblox'ta. Gördüğünüz gibi dinozorun üstündeyiz. Ve yanımda dünyalar güzeli sevgilim var. Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum. Merhaba. Bugün dinozoruz.
Arkadaşlar ben uç ben gidiyorum aşkım yarışmaya.
<chuckles> <chuckles>
Arkadaşlar uçuyorum. Uçuyorum. Whee! Hmm, hepsini geçeceğim. Hadi. A- a- adam çok hızlı.
Ben çok yavaş gidiyorum. <chuckles>
Adam çok hızlı aşkım. Hadi. Hadi bas gaza. Hadi bas gaza, geçeceğim. Geç, geçtim başka birinci, başka birinci, başka birinci. Hmm. Hadi. Beni bırakma dinozor. Dinozor beni bırakma lütfen. Arkadaşlar. Şu anda inanılmaz bir yarışın içerisindeyiz. Ee, dinozorumuzun adı ne olsun? Ee, kırmızı ejder koyarım. Hadi kırmızı ejder. Kırmızı ejder lütfen bırakma beni. Bırakma beni. Geçtim. Birinci maç.
Ha, adam geliyor yandan.
Hadi birinciyim. Hayır geçiyor, çok hızlı geçiyor. Aşkım.
Ben çok arkada kaldım.
Aşkım çok hızlı gidiyoruz şu an. Arkadaşlar. Daha fazla dinozor yarışı gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Hayır ya. Ben geçeceğim. Hayır. Hayır. Çok çekişmeli gidiyor şu anda.
İkinci oldum.
Şu anda çok çekişmeli gidiyor. Çok çekişmeli gidiyor. Çok çekişmeli gidiyor. Birinci değilim. Üçüncüyüm şu an. İkinci olmam lazım. Adam Raptor'un üstünde aşkım, ben Pterodon'dayım. Pterodon nasıl yavaş gidebiliyor?
<chuckles>
Hadi. Hadi Pterodon. Hadi. Hadi aslanım yaparsın. Hadi kırmızı ejder. Hadi üzme. Üzme beni. Hadi. Hadi. Hadi işte bu son anda. Son anda işte ikinciyim. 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 Hadi. Yapma yapma. Hayır ya. Aa, ikinciyim. Dur hala ikinciyim. İkinciyim. İşte bu. İkinci.
İyice bu.
Evet, kasılmaya devam. Arkadaşlar daha fazla gördüğünüz gibi en son buna bineceğiz arkadaşlar. yüz elli milyonla. Yok, üç yüz milyonluk varmış arkadaşlar. Yani demek ki ne, bu oyunun da devamı gelecek demektir arkadaşlar. Yeniden doğma varmış. Oha.
Evet.
Yeniden doğsak mı acaba aşkım? Bence çok da gerek yok ya.
Hayır, daha erken.
Sen buraya mı geçtin? Ben seni bir yanına geçerim o zaman, senden iyiyim. <laughs> Arkadaşlar e, Roblox engelli engelli olduğu için biz maalesef ki Roblox'a girebilmemiz için birkaç tane uygulama kullandığımızda bazı oyunlar yüklenmiyor arkadaşlar. Ondan dolayı ben de şu anda bazıları yüklenmiyor. E, haberiniz olsun. Hadi. Hadi ne geliyor? Oo, Epik ayı geldi aşkım, ben geldim. Bir daha. Oo. Epik ayı. Yeee. Arkadaşlar evcil hayvanlarımız da var. Abi bir tane mi evcil hayvan takabiliyoruz? Ha yok.
Ben evcil hayvan daha gelmedi bile bana.
Yazık.
<chuckles>
Günlük ödül almıyor musun aşkım sen?
Hep bana iksir geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar artı otuz üç K geliyor bana. Aşkım ben diğer yere geçtim.
Nereye? Aa,
Sen gelebiliyor musun buraya?
kaç milyon bu? Ha, bilmiyorum.
Buraya geçemiyorum da. Aşkım senin kaç milyon hızın var?
Beş.
beş milyon mu?
Evet.
Ha?
Altı oldu.
Ya sen oturup sadece kastın değil mi? Yarışmadın.
Hayır. Birlikte yarıştık ya.
Tamam o zaman sen sende demek ki pet var. Ha, senin dinozorun farklı. O ne aşkım öyle ya? Yo.
Bunu aldım. Kupayla açtım işte. Ben yarışmaya gidiyorum.
Yeni geliyorum. Hadi aşkım yürü, geliyorum hadi. üç, iki, bir. Bak yandan nasıl geçeceğim bak.
<chuckles>
Aşkım çok hızlısın. Hmm. Arkadaşlar her zaman aslanlar eşinin arkasından gider. Bu hep öyledir.
Bir yanındakiler kim?
Ben de bilmem aşkım. Bunlar galiba benim arkadaşım, benim yancılar.
<chuckles>
He?
Ya biri geliyor, biri geliyor. Uçtu yanından biri.
Aşkım benim yanımdan birisi bir geçti. Adamın, adamın, adamın sesini bile duymadım.
Evet.
Üçüncü oldum. Adam gitti aşkım. Adam, adam on bir K'ya gitti aşkım. Biz seninle daha, biz seninle daha bir K'ya gelmedik, bir K'ya.
Çok hızlı. <chuckles> Ben iki K'dayım. Çıktın mı sen? Aa, yeni bölgeye geldim.
Bakın lan ben
Yine hediye geldi.
Benim de başka. Hadi.
Yine şans geldi.
O. Oy, bir tane daha koy geldi.
Ben bunu aldım.
Bana, sana artı kaç kaç geliyor aşkım?
Görmem mi? yüz altı.
Artı yüz altı K mı geliyor?
Evet.
Allah Allah, sana niye o kadar çok geliyor aşkım?
<laughs>
Niye?
Şans geliyor bana sürekli. Ondan mı acaba?
Bilmiyorum. Ay çok tatlı dinozorlarımız. Sen hangi dinozoru aldın?
Evet.
Ha, beş K'lı almışsın.
Sen niye dinozorunu geliştirmiyorsun?
Kupam yok.
Nasıl yok?
Bayağı yok kupam. Aşkım hızımız çok yüksek. Birazdan yarış sıfırlansın, gidelim aşkım seninle. Şu an hızımız çok iyi seninle.
Evet.
İkimiz ilk ikiyi almamız lazım aşkım. Abi başka dünyalar da var galiba. Başka dünyalarda ışınlanabiliyor.
Evet.
Ben gidiyorum aşkım.
Hadi gidelim.
Hmm, o kim ya? Aşkım çok hızlılar.
<laughs> Geçtim yanından.
Aşk. Ya aşkım.
Nitro'ya basıyor musun sen?
Öyle bir şey mi var?
Aşkım ekranda çıkıyor ya.
Çıkmıyor işte bende bir nitro.
Arada çıkıyor.
Şimdi çıkmıyor yani nitro aşkım.
E, uzay roketi çıkıyor.
Yok çıkmıyor.
Şu an bende de çıkmıyor. Arada çıkıyor. Çok kısa.
Arkadaşlar her zamanki gibi gene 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 hile yapıyor.
<laughs>
Gene hile yapıyor. Bende bende yüklenmiyor. Hileyle kazanıyor yine. Uçuyorum.
Şu an karlı alandayım.
Ya başka dünyaya gitmiş arkadaşlar.
<laughs>
Ben de ga- galiba geleceğim aşkım karlı alana.
Gel hadi altı K'da.
Geldim. Karlı alandayım aşkım ben de. Birazdan on bir K'ya da geleceğim aşkım.
Gel. Dinozorlarımız çok hızlı.
Geldim. on bir K'dayım ben de. İyi aşkım, ilk üçteyiz senle.
Evet.
Abi.
Pet açalım mı? Hiç açmadım ben.
Pet nasıl açılır? Aşkım pet'e gerek yok. Günlük ödülden zaten pet geliyor. Aa, efsanevi altın içecek geldi. Onu nasıl kullanıyorsun aşkım?
Bilmiyorum ki, bana da geldi de kullanmadım ben.
Acaba nereden kullanıyoruz? Bunu bir yerden kullanmamız lazım.
Sen niye hala aynı <laughs> dinozoru kullanıyorsun?
Ben bu çok hoşuma gitti. Ben buna bağlandım.
<laughs>
Niye bağlanmayayım aşkım? Bağlanmak kötü mü? Ben gidiyorum ya. Küstüm, sen benim kalbimi kırdın. Gel hadi yetiş bana. Dinozoruma laf söylüyordun ya hadi.
Geliyorum. Çok önde başladın ama geliyorum.
Gelişe bak. Uç.
<laughs>
Uç kızım. Kızım uç kızım. Beni geçersen ayrılırız.
Hayır, çıkarım.
Beni geçersen ayrılırız.
Çıkarım oyundan.
Aaaa! Uç kızım.
Geliyorum.
Kızım uç. Kızım uç.
Geliyorum.
Hayır.
Geldi geldi geldi, çok geldi. Ha, birinci bitirdim.
<chuckles>
<laughs> Ez, çerez, mayonez, ketçap, ez, domates, ez.
<chuckles> Yeni hediye geldi.
Nerede geldi? Bana daha gelmedi. Sana niye geliyor?
Sağdan geldi. Kalamar geldi ya.
Aşkım bu iksirleri nasıl kullanıyoruz?
Ben hiç kullanmadım, bilmiyorum. Sanırım otomatik kullanıyor ya.
Bence kullanmıyor aşkım. Biz kullanmamız lazım bence.
Nereden kullanacağız ki?
Bilmiyorum ki, evcil hayvan bölümünde de yok. Arkadaşlar biliyorsanız yazsanıza nereden kullanıyor?
Aa, burada auralar diye bir şey varmış. Etrafında böyle bir şeyler çıkıyor.
Evet ben. Onu ben aldım aşkım.
Hiç görmedim onu.
Nasıl görmedin? Niye almadın ki?
Aldım şimdi. Dur.
Arkadaşlar biz gene bu oyundan çok eğleniyoruz. Siz, siz de bu oyunun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Acaba bir pet açsak mı yavrum ya?
Açalım. Bana şu an üç yüz milyon olmak üzere.
üç milyon üç yüz milyon hız.
Evet.
Sen bir yerden kullandın bana söylemiyorsun ya.
Hayır. Gerçekten kullanmadım.
Bir de gerçekten diyor ya.
Gerçek. Yeniden doğuş mu yapacağız?
Yo ben buldum.
Nereden? Söyle.
Yo niye söyleyeyim?
Aa, söyle.
Pet açmam lazım.
Nereden kullanıyoruz?
Pet açmam lazım. Pet, pet şansı aldım yanlışlıkla.
Nereden kullanıyoruz?
Oha! Ne geldi? Arkadaşlar sıfır nokta yirmi beşlik pet geldi. Aşkım petime bak.
Bakayım. Gel buraya.
Aşkım mağazadan kullanıyorsun, mağazadan.
Mağaza nerede?
Sağda.
Aa,
Şu an göz... Bu şey mi? Roblox mu? Uf, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Bakayım. Oy, artı bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon. Yes, yes, işte bu.
mağazadan kullanmam lazım.
İşte bu.
Bana niye gelmiyor?
Aşkım ya, en büyük şansımı kullandım.
Bana gelmedi.
En büyük şansımı kullandım aşkım. Aşkım ben çok geliştim. üç yüz milyon hızım var. Aşkım yarışalım mı? Aşkım yarışalım. Ben gidiyorum.
Hadi yarışalım.
Arkadaşlar birazdan bak nasıl hızlı. Uuu, aşkım. Uii, Irmağa gidiyorum. Aşkım çok hızlıyım. Bak yine gelip beni geçecek bak.
<laughs>
Bak ayrılık sebebi bak. Ya beni nasıl geçebiliyorsun sen? Geçti bak.
Geçtim bile.
Ben, ben Roblox yatırıp alev atacağım sana aşkım.
<laughs>
Sen görürsün. Aşkım hadi hedefimiz elli beş K'ya ulaşmak olsun hadi.
Hadi.
Bence ulaşırız aşkım hadi.
Ulaşırız.
Aşkım o ki bir şey geldi yanımıza. Aşkım bir şey geçti.
Bir şey uçtu.
Aşkım bir şey geçti yanımıza. Siz göreceksiniz lan, en hızlı dinozor binicisi biz olacağız.
Üçüncü oldum.
Aşkım karlı bölgedeyim.
Ben de.
Hmm. Çok zevkli oyunmuş ya.
Dinozoruz. Aa, çöle geldim.
Ben de geleceğim birazdan çöle aşkım. Evet çöldeyiz. Hmm, çok hızlıyım.
Yoksa yüz otuz yedi K'ya ulaşacak mıyız?
Bence ulaşırız aşkım. yirmi saniye kaldı. yirmi saniye kaldı.
Hadi.
Hadi. Hadi az kaldı az kaldı. Ulaştık ulaştık aşkım. Aşkım ulaştık.
Ulaştım ben.
Ulaştık, en hızlı dinozor olduk. İşte bu. İşte bu. Evet aşkım yüz otuz yedi K'yleyiz. Aa sen birincisin ben ikinciyim aşkım.
Aşkım.
Aa, normal bölgeye geldik. Mantarlı.
Adam, aşkım adam geçti, sen de geçti aşkım.
Evet geçti. Çok hızlı.
Daha ne yapak aşkım, ne yaptık? Aşkım. Aaaa, T-Rex'e bindim aşkım. <laughs>
<chuckles> Yeni hediye geldi. Aç. Ayı geldi. Ayı.
Abi ben mi geldim aşkım?
<chuckles>
Bakayım ben de. Bak ben çok şanslıyım. Hadi. Hadi ver. Hadi ver güzel bir şey ver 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 ver. Ayı geldi aşkım.
<chuckles>
Aa benim pet açmam lazım. Benim şans şeyim var. Hadi bir tane daha en şanslı pet gelirse çok güzel olur.
Benim de var.
Hadi. Ver beş yüz. Aşkım beş yüzlükten başka pet yok mu acaba burada ya?
Sanırım yok. Ben beş yüzü kaçıyorum.
Salyangoz geldi aşkım ama salyangoza hiç benzemiyor.
<chuckles> Bana yılan geliyor.
Hadi. Aha bir şey geldi. Bu ne ya? Boş ver sen. Bak. Ne olur sıfır yirmi beşlikten bir tane daha ver ya. Ne olur.
Çok kötü şeyler geliyor bana.
Ya of. sıfır yirmi beşlikten istiyorum. Maymun geldi aşkım. Aa aşkım bu ne burada?
Bana fil gelip duruyor.
Burada altın bir şey var. Aa. Bu ne?
Altına çeviriyoruz yumurtaları, petleri.
Oha. Aşkım buradaki petler daha çok veriyormuş. Bu fil var ya aşkım, çıkan elefant. yüzde elli x veriyormuş.
Evet. Oo,
Ben şimdi onu altın yapacağım aşkım, biraz daha fil gelirse. Ha geldi. Ben altın yapacağım aşkım şimdi.
bana da bir sürü fil geldi. Ben de yapacağım.
Yok yüzde altmış iki şansla denemem aşkım. Riske atmam.
yüzde elli şans. Aa,
Yok aşkım ben onu riske atmam ya. Biraz daha fil çıksın da deneyeceğim.
maymun çıkıyor.
Yılan ne ya? Yılan kaç kaç şey? yirmi beş.
yüzde yirmi beş. Salyangoz çıktı.
May maymun niye bu kadar çok çıkıyor ya?
Maymun daha iyi ama filden.
Tabii ki daha iyi de ama aşkım. Hani altın yapacağız ya, her türlü fil şu an daha iyi.
Aa, maymun çıkıyor. Çıldıracağım.
Ben deneyeceğim aşkım ya şansımı.
Keşke üç tanesini birden açabilsek.
Hadi hadi. Hadi. Oy geldi aşkım, altın film geldi.
Çok iyi.
Geldi geldi geldi. O da üç yüz x oldu. Aşkım şu an çok iyiyim. Petlerime bak.
Ben maymunu deneyeceğim, belki olur.
Aşkım bana hala fil geliyor. Bana hala fil geliyor aşkım.
Yay! Geldi.
Ben de maymun, ben denemeyeceğim. Ben böyle iyiyim. Ben gidiyorum aşkım. Aa, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, gel aşkım yanıma, yanıma gel, dinozorlarımızı gösterelim.
Gidiyorum.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.